Mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parası...
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 14 Kasım Pazartesi, haftanın ilk işlem gününde bir KRIPTO TIME yayınımızda daha sizlerle birlikteyiz. Yayınımıza başlamadan önce dün Taksim'de İstiklal Caddesi'nde gerçekleşen bomba olayının neticesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılar için de acil şifalar diliyoruz. Bunu belirtmek isterim. Onun haricinde ise küresel piyasalara bakacak olursak, öncelikle biz geçtiğimiz hafta çok fazla olay yaşadık. Bu olayların neticesinde de Bitcoin ve kripto paralarda biliyorsunuz ki dip seviyelerin test edilmesine yol açtı. Şimdi bu konulara gireceğiz, kripto paralara, ama biz yine geçtiğimiz hafta ABD tarafından enflasyon verisini aldık. Enflasyon verisi 7.7 geldi, bizim için pozitifti. Pozitif fiyatlamalar gördük ama kripto tarafı hariçti. Çünkü kripto tarafı biz hani 2 hafta boyunca çok güzel fiyatlamalara şahit olduk. İşte Bitcoin'de 21 bin dolar seviyelerinin üzerinde fiyatlamalar gerçekleşti. Ancak sonrasında bu FTX ile Binance olayının sonrasında kripto paralarda biliyorsunuz ki dip seviyeler görüldü. Eğer görülmeseydi, bu olaylar yaşanmasaydı geçtiğimiz hafta konuştuğumuz gibi, işte Beste Hanım'la olsun, Barış Bey'le olsun konuştuğumuz gibi biz kesinlikle Ağustos ayında görmüş olduğumuz 25 bin dolar seviyelerini görüyor olacaktık diyelim. Şimdi kripto paraları değerlendireceğiz ama onun öncesinde bir dünya endekslerine bakalım, küresel piyasaları değerlendirelim. Öncelikle zaten BIST 100 endeksi biliyorsunuz ki yurt içindeki endeks. Yurt içinde geçtiğimiz hafta yine olaylar yaşandı, gelişmeler, haber verileri geldi. Mesela cari açıkla alakalı biz haberleri okuduk. Onun haricinde işsizlik arttı Türkiye'de gibi gibi işte EYT tarafında olan durumlar da vardı. Onun kabulüyle alakalı bir yasa gelişmesi gelecek. Onunla alakalı da bir süreç devam ediyor. Bunun sonrasında yani BIST 100 endeksinde biz gördük ki öncelikle bugün 1.95'lik bir artışla beraber 4542 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Zaten geçtiğimiz hafta ABD'nin bu enflasyonu pozitif açıklamasından sonra aslında döviz tarafına da bakacağız biraz ama Euro TL paritesinde biz 19 TL sınırını aştık. Biraz sonra buna da değineceğiz. Onun öncesinde ABD endekslerinde Dow Jones endeksi biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta Cuma gününde pozitif fiyatlanmış, pozitif kapatmıştı. 33.747 seviyesindeydi.
S&P 500 endeksi 3992 ile artışla kapattı Cuma günü. Nasdaq Teknoloji Endeksi de 11.323 puanda haftayı sonlandırdı diyebiliriz. Bunun haricinde emtia tarafına baktığımızda biz 2,5 ayın neredeyse zirvesini gördük ons altında geçtiğimiz hafta. Hafta başından itibaren zaten pozitif ve yukarı yönlü bir ivme yakalamıştı ve 1773 dolardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam o seviyelere kadar yükseldi. Ancak hafta başından itibaren baktığımızda ons altın tarafında bir miktar geri çekilme var. Bu geri çekilmenin sebebi de dün ABD Fed başkanlarından birisi konuşma gerçekleştirdi. Aslında bu konuşmayı hep yapıyorlardı ABD tarafından. İşte Jeremy Powell olsun, farklı başkanlar olsun, onlar sürekli bir noktaya değiniyorlardı. Evet, bizim istediğimiz enflasyon rakamı %2. Bu %2 seviyesine gelene kadar faiz artırımlarına devam ediyor olacağız. Ancak %2'ye geldi diye biz bunu salmayacağız, bunu bırakmayacağız dediler ve %2'ye geldikten sonra bile biz faiz artırımlarına, yani sıkı para politikasına devam edeceğiz çağrısında bulunmuşlardı. Pazar günü Fed başkanlarından biri yine bunu yineledi ve sonrasında bu biraz şahin görünüm olarak algılandı ve emtia tarafını küçük bir oranda baskıladığını söyleyebilirim sizlere. Ons altın bugüne 1762 dolar seviyesinde bir miktar geri çekilmeyle başladı. Gümüş tarafında ons altından pozitif ayrıştığını söyleyebilirim. Geçtiğimiz hafta yine gümüşte 21.90 seviyeleri yanlış hatırlamıyorsam test edilmişti. Ancak bugüne yine 21.77 ile başladığını görüyoruz. %0.50'lik bir artış söz konusu. Gümüşteki hareketlilik, yani gümüşteki pozitif ayrışma devam edebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun haricinde ise ham petrol tarafı 88,89 seviyesinde. Onun haricinde ise Brent petrol tarafı bir miktar geçtiğimiz hafta yükselişle beraber 95,97 seviyesine yükseldiğini görüyoruz. Zaten ekonomik takvime de biraz sonra göz atacağız. Ama petrol tarafıyla alakalı beklenilmesi gereken, takip edilmesi gereken önemli veriler açıklanacak diyebilirim. Bunun haricinde ise döviz kurlarına geçelim. Şimdi dolar TL yerinde sabit duruyor. Yaklaşık 10 gündür, hatta bir süredir sabit kaldığını görüyoruz dolar TL tarafının. Ancak euro bir atak gerçekleştirdi ve hızlı bir şekilde 19'un üzerine attı kendini ve 19'un üzerine atmakla kalmayıp 19.25 seviyelerine kadar yükseldi. Oldukça büyük bir ataktı bu euro tarafı için. Zaten Cuma günü ABD verisinin açıklanmasıyla beraber Euro dolar paritesinde biliyorsunuz ki 1,02 seviyelerine kadar yükseldik biz ve sonrasında şu anda söyleyeceğim sizlere, dolar endeksinde biz 105 seviyelerine kadar geri çekildik ki geçtiğimiz aylar içerisinde biz 115 seviyelerinin sınırında seyrediyorduk dolar endeksi tarafında ve bu piyasaların oldukça baskılanmasına sebep olmuştu diyebilirim. ABD tarafından da gelecek veriler önemli. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz ki, özür dilerim, önümüzdeki ay Aralık ayında yine ABD tarafından faiz artışı gelecek. Bunun öncesinde zaten biz diğer verileri de takip ediyor olacağız. İstihdam verisi, işsizlik verisi gibi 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 bir sürü verileri takip etmemiz gerekiyor ABD tarafında. Ama piyasaların beklentisi Aralık ayında eğer 50 baz puanlık bir artış olması yönünde bir beklenti var. Bu da piyasaları bir miktarda olsa pozitif etkileyecektir. Ancak kripto tarafı için bunu hani net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bu FTX ve Binance olayları birazcık ortamı kızıştırdı ve yatırımcının risk iştahını oldukça düşürdüğünü söyleyebilirim. Bunun haricinde ise şimdi ekonomik takvime göz atalım. Zaten hemen bugüne bakalım. Şuradan filtreleyeyim ben hemen. Filtreler çok önemli biliyorsunuz ki boşuna farklı endekslere bakmayalım. Pazartesi günü yani bugün zaten ABD tarafında Fed Başkanı konuşmasını gerçekleştirdi. Fed üyesi gerçekleştirdi. Onun haricinde ise Euro bölgesinden veriler alacağız. ABD tarafından OPEC aylık raporunu alacağız ki bu yakıt fiyatları için oldukça önemli bir veri. Farklı verilere baktığımızda ise bugün için oldukça mühim bir yani veri beklemiyoruz biz açıkçası. Ancak şunu haftalık olarak düzenlediğim zaman Salı günü bizim için şimdi İngiltere tarafından işsizlik hakları başvurusu verisini alacağız. Almanya tarafından ZEW ekonomik hissiyatını alacağız. Bunu şeye benzetebilirsiniz. 5 kitap var ya Amerika tarafından. Onunla neredeyse aynı bir veri diyebiliriz. Yani şu anki ekonomik durumu gösteriyor diyebilirim. Şimdi çarşamba günü ise nelere odaklanmamız gerekiyor dersek, çekirdek perakende satışları ABD tarafında odaklanmamız gerekiyor. Sonra İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması ve enflasyon raporunun açıklanması beklenecek. Sonrasında ise saat 18.00'da Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmasını alacağız. Sonrasında ise 18.30'da ham petrol stokları oturumu bizim takip etmemiz gereken verilerin arasında olacaktır. Amerika tarafında yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, ondan sonra inşaat izinleri, bunlar önemli. Cuma günü ise yine Avrupa tarafında Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmasına değiniyor olacağız. Bunu zaten biraz önce söyledim sizlere.
Şimdi kripto tarafına geçelim. Biz korku ve açgözlülük endeksinde biliyorsunuz ki yatırımcıların risk iştahının arttığını mı yoksa azaldığını mı öngörüyor oluyoruz. Şimdi şu anda 24'te aşırı korku bölgesinde gözüküyor. Ancak bundan 2 hafta önce yaklaşık 35 seviyelerinde korku bölgesindeydi. Zaten kripto paralarda piyasa değeri 1 trilyon doların üzerine yerleşmiş durumdaydı. Ancak bu olay neticesinde biz 1 trilyon doların oldukça altında seyreden bir kripto para piyasa değeri görüyoruz. Bitcoin tarafında %38.3'lük bir dominans söz konusu, hakimiyet söz konusu. Ethereum'da ise %18.3'lük bir hakimiyet söz konusu. Yani Bitcoin ve Ethereum'un dominansının biraz azalması diğer altcoin'lere daha çok talebin olduğunu gösteriyor bizlere diyebilirim. Şimdi kriptolarda da son fiyatlamalara göz atacak olursak öncelikle Bitcoin tarafında tabii biraz sonra teknik görünüme de bakıyor olacağız ama Bitcoin'de şu an 16.803 dolar seviyeleri söz konusu. Şimdi Ethereum tarafında da biz geçtiğimiz hafta aslında veriden sonra, ABD'den gelen veriden sonra 1300 doların üzerinde bir fiyatlama görmüştük ve Bitcoin'den biraz pozitif ayrışmıştı diyebiliriz. Evet, Bitcoin de yükseldi ama Ethereum daha fazla, daha iyi bir performans sergiledi. Ethereum şu an 1265 dolar seviyesinde, Litecoin 57.60 seviyesinde. Pax Gold biliyorsunuz ki ons altına endeksli bir dijital para birimi. O da 1737 dolar şu anda olduğunu söyleyebilirim. Son olarak Ripple tarafında ise biz 0.34 seviyelerini görüyoruz diyebilirim. Şimdi kripto paralarda haber gelişmelerine bakalım. Biz geçtiğimiz hafta ne yaşadık? Öncelikle biliyorsunuz ki Binance CEO'su CZ FTX'in token'ı olan FTT'yi delist edeceğini açıklamıştı. Bunun neticesinde zaten FTT'de oldukça düşük bir performans gözlemlendi ve dip seviyeleri, yani oldukça kısa tabirle çakıldı FTT. FTT'nin çakılmasından sonra biz hani FTX'in kurucusundan aynı şirketi var, yani kardeş şirketi diyebilirsiniz ona Alameda Research var. Onun da bilançosunu biz oldukça negatif bir şekilde aldık. Sonrasında bu olay gelişmeleri devam etti ve FTT'nin yani FTX'in kullanmış olduğu tokenlarla alakalı bir takım olaylar geldi ve sonrasında bu çöküş başladı ve biz oldukça korkunç bir sürece girmiş olduk. Yani yatırımcılar bunu aslında şeye benzetti.
Biz bu senenin başında Terra Luna olayı yaşamıştık. Onunla bir benzeşme gerçekleştiğini düşündüler ve sonrasında zaten kripto paralarda biz oldukça aşağı yönlü hareketlere şahit olduk diyebiliriz. Sonrasında Binance CEO'su CZ biz işte oradaki yatırımcıları kurtaracağız tarzında bir açıklama yaptı. Yani bir kahramanlığa soyundu. Sonrasında FTX'i satın almak istediklerini belirttiler. Yarım günlük inceleme gerçekleşti. Ardından incelemenin sonrasında denedik ama başaramadık cümlesini kurdu. Bunu tweet olarak paylaştı resmi hesabında. Bunun akabinde de zaten FTX'in bir çöküş süreci başladı. Yani yatırımcıları, özellikle mesela Amerika'nın haricindeki yatırımcıları orada bulunan varlıklarını çekemediler. Bu da bize aslında neyi anlattı kısacası? Yani her yayınımızda söylüyoruz. Kripto paraların regülasyon süreci oldukça mühim. Neden mühim? Bunun da korkulacak hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü bunu geçtiğimiz dönemler, geçtiğimiz seneler içerisinde yaşadığımız Forex olayına benzetebiliriz. 2017 senesindeydi sanırım. Şimdi kripto paralarda, yani özür dilerim, Forex tarafında bir regülasyon süreci başladı. Çünkü insanlar 1'e 1000 kaldıraç kullanıyorlardı. Bu da yani insanların batmasına, paralarının oldukça hızlıca kaybedilmesine neden olmuştu. Hükümet yatırımcıları koruyabilmek adına bir regülasyon sürecine gitti ve bir gecede bu regülasyon geldi. Evet, çoğu firma kapandı, çoğu merdiven altı firma kapandı ancak güçlü olanlar tabii ki kendilerini soyutladılar, ayırdılar bu süreçten sonra. O yüzden önemli olan bizim için regülasyon süreci. ABD tarafında da gerçekleşse, işte Avrupa tarafında da gerçekleşse, yurt içinde de gerçekleşse bu tamamen yatırımcıyı koruyacak bir düzenleme olması gerekiyor ki böyle olaylarla yatırımcıların mağdur olmaması açısından. Son gelişmelerde ise Cuma günü biz FTX tarafından CEO'su istifa etti. İstifa ederken iflas bayrağını da çekti, iflas başvurusunda da bulundu. Sonrasında ise bir gelişme daha, Bahamalarda mali polis bir suç eyleminin olup olmadığını araştırmak için yerel menkul kıymetler düzenleyicisi ile birlikte çalışıyor haberini aldık. ABD tarafında da zaten biliyorsunuz ki Borsa Komisyonu olan SEC, o da buraya karşı, yani FTX'in CEO'suna karşı bir soruşturma başlatacaktır. Kripto para tarafında hani bu dalganın biraz daha devam edeceği düşünülüyor. Çünkü biz Terra Luna olayında da gördük bir süre, yani bizim boğa sezonunun daha çok derinden etkilenmesinin sebebi olan bu olaydı aslında ve sonrasında ABD tarafındaki faiz artımları, işte enflasyonların yükselmesi gibi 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 bir sürü olaylar bunu daha çok tetikledi diyebiliriz. Bu süreç bizi biraz daha yoracak, sıkacak kısacası. Ama sonrasında tabii ki her şeyin geçtiği gibi, her şeyin unutulduğu gibi bu süreci de unutmuş olacağız. Unutmamamız gereken tek olaylardan birisi regülasyon. İkincisi de varlığınızı uzun vadeli tutuyorsanız arkadaşlar soğuk cüzdan kullanın. Evet, kısa vadeli trade ediyorsanız, kısa vadeli trade'ler için zaten sizi çok büyük üzecek bir parayla bunu yapmayın. Ancak trade etmiyorsanız bunu uzun vadeli soğuk cüzdanınıza, internet erişimi olmayan cüzdanınıza aktarmak zorundasınız ki kendinizi yani sağlama alabilirsiniz diyerek bu sözümü sonlandırayım. Şimdi geçtiğimiz hafta kurumsallar tarafında biliyorsunuz ki oldukça büyük bir yatırım söz konusu kripto paralara. Burada da rekor çıkışlar test edildi, tespit edildi. Bunu zaten yarınki yayınımızda da daha detaylı olarak gelen rapor neticesinde inceliyor oluruz diyelim. Sonrasında ise hemen teknik analize geçelim isterseniz. Şimdi kripto paralarda lider Bitcoin'de biz geçtiğimiz hafta 15.600, yani Haziran ayında gördüğümüz seviyenin de dibi olan 15.600 seviyelerini test ettik. Şimdi evet, ABD enflasyonu pozitif geldi. Biz 18.000 neredeyse 200 dolar seviyelerine kadar yükseldik. Ancak ardından tekrardan yine haber gelişmelerinin gelmesiyle beraber geri çekilen bir piyasa görüyoruz. Bugüne baktığımızda 4 saatlik zaman dilimi içerisinde %2.46'lık bir artış söz konusuydu Bitcoin tarafında. Ancak bizim için yükselişlerin devamı adına ki şu süreçte kısa vadede bu pek mümkün gözükmüyor realist bakmış olursak. Kısa vadede öncelikle bizim hani 18.500'ün üzerinde kalmamız gerekiyor ki sonraki hedefimiz olan 19.500, işte sonrasında ise 20.000 doların üzerinde kalalım ki sonrasında fiyatlamalar bizim için pozitif olsun. Ancak burası yani pek şu anda 20.000 dolar seviyeleri çok mümkün gözükmüyor ABD'nin enflasyonu pozitif gelmesine rağmen diyebilirim. Öncelikle bizim bu seviyenin altını kırmamamız lazım. Yani 15.600 doların altına kırmamamız gerekiyor. Buranın kırılması halinde öncelikle biz 14.300, 14.000 seviyelerini test edeceğiz. Ardından ise 12.500 dolar seviyelerine kadar geri çekilen bir Bitcoin görebiliriz. O yüzden biraz daha dikkatli davranalım ve işlemlerimizde biraz daha diğer verilere odaklanalım diyebilirim. Ancak diğer veriler de aslında çok bizim için önemli ama hani şu anda çok fazla etki etmiyor. Evet, işte dolar endeksi 105'e düştü, işte ABD enflasyonu pozitif geldi ama FTX olayı bizi oldukça büyük derinden etkilediğini söyleyebilirim. O yüzden kripto para piyasasında kısa vadede çok büyük olumlu fiyatlamalar göremeyebiliriz. Aslında görmeyeceğiz gibi konuşabilirim.
Şimdi Ethereum tarafında da baktığımızda Ethereum'da da biz 1070 dolar seviyelerine kadar geri çekildik. Ardından ABD enflasyonu 1350 dolar seviyeleri test edildi. Oldukça güzel bir fiyatlamaydı. Sonrasında Bitcoin'le korele bir şekilde o da bir miktar geri çekildiğini söyleyebilirim. Şimdi şu an bugüne baktığımızda hafta başından itibaren, yani hafta başıyla itibaren bir alım gerçekleşiyor yatırımcılar tarafından. Ancak Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum tarafında da bizim için önemli seviyeler var ki yukarı yönlü hareketin devam edebilmesi açısından 1520 dolar seviyeleri bizim için oldukça önemli. Bu seviyelere gelir mi? Bu ABD tarafından ve FTX tarafından gelecek. Hatta diğer borsaları da etkilemeyecek bir haber gelişmesi gelmesi lazım ki Terra Luna olayında gördük biz. Orada diğer, yani oranın batmasıyla, çökmesiyle birlikte diğer borsalardan, işte Celsius gibi borsalardan da biz iflas bayraklarını çektiklerini duymuştuk. Bu da işte domino taşı etkisi yarattı aslında kripto paralarda. O yüzden pozitif fiyatlamalara ihtiyacımız var diyebilirim. EOS tarafına baktığımızda ise şimdi EOS'ta 8 Kasım itibariyle bir barda, hatta 4 saatlik bir mum içerisinde yüzde neredeyse 14'lük bir geri çekilme yaşadı. O da düşen piyasayla beraber geri çekildi ve sonrasında ise 0.78 seviyelerine kadar biz dibi gördük diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketler şu an için devam ediyor. Önemli bir seviye var. 0.93 seviyelerinin üstü lazım bizler için yukarı yönlü hareketlerin devamı. Buranın kırılmasıyla beraber öncelikle şu yeşilli alana gelmesini bekleriz. Burayı kırdıktan sonra da zaten önemli majör bir desteğimiz daha olan 1 doların üzeri bizim için kritik olacaktır. 1.15 seviyeleri bizim için oldukça kritik. Ancak bunun altına düşerse eğer, 0.79'un altına geri çekilirse eğer zaten 0. Neredeyse 50'lere kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Ancak bunun için dediğim gibi biraz daha negatif haberlere ihtiyacımız var ki inşallah böyle haberlere maruz kalmayız diyelim. Bir de Near'a bakalım isterseniz. Near da aynı şekilde düşen piyasa etkisiyle geri çekildi. Hafta sonu itibariyle 1.80 seviyelerini test etti. Ancak şu an bir toparlama çabası var gibi ama çok da sağlıklı gözükmüyor bu çaba. RSI'da baktığımızda da mesela yukarı yönlü bir miktar kırılım gerçekleşti ama çok sabit ve bize net olarak gösterilen bir yukarı yönlü hareket yok. O sebepten dolayı buraların altına, yani 1.80'in altına kırılmasını beklemeyeceğiz. Eğer kırılırsa zaten satışlar devam edecektir. Tam tersi bir durumda ise bizim için öncelikli olarak işte 2 doların üzerine çıkması ve sonrasında 2.25 hatta 2.50 seviyelerini aşmasını beklemek durumundayız. Son olarak bir de Ripple tarafına bakalım isterseniz. Ripple'la zaten SEC davası devam ediyor 2 senedir. Bu davanın da sonuçlanması artık yatırımcılar tarafından da bekleniyor diyebilirim. Bu davanın pozitif sonuçlanacağı bekleniyor. Ripple lehine sonuçlanacağı bekleniyor. Şu anda açıklarlar mı net bir bilgimiz yok ama 2023'te kesinlikle bu dava sonuçlanacaktır diyebilirim. Şimdi Ripple için 0.31'in kaybedilmemesi gerekiyor. Kaybedildiği zaman zaten 0.30'la beraber ardından 0.28'lere kadar bir geri çekilen Ripple tarafı görebiliriz. Onun haricinde ise yukarı yönlü hareketlerde 0.40 ve 0.45'in üzerinin aşılması ve oralarda fiyatlanması şart diyebilirim. Şimdi bugünlük piyasa deneyimi, piyasaların haber gelişmeleri bu şekildeydi. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle yarın kurumsalların yayın, yani kurumsalların giriş ve çıkışlarını tekrardan kontrol edeceğiz. Hangi kripto paraları daha çok alım ve satım işlemleri gerçekleşmiş, bunlara birazcık değiniyor olacağız. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım